Alo. Alo. Abicim gelecek dedik. Vallahi geleceğim ya. Allah Allah. Sen de o kadar ısrar ediyorsun ki hiç gelesim gelmiyor sen böyle yapınca. Vallahi billahi. Alo. Ya bir de abi senin sesin gelmiyor. Yemin ederim sesin gelmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım yemin ederim ha. Evet abicim, evet abicim. Evet abicim. Ya senin ev ne kadardı? Kaç metrekareydi? Tamam abicim. Biz buna 4 artı 1, 3 artı 1 falan diyelim. Tamam abicim. Yarın gelirim inşallah, işleri yaparız. Tamam, saat 8.30-9 gibi gelirim inşallah. Tamam abicim, tamam. Ya abicim benim biraz işim var. Tamam abicim. Ya uzatıyorsun abi. Uzatma abi ya, uzatma. Dediğim gibi biraz işlerim var, ondan sonra görüşeceğiz inşallah seninle. Tamam abi. Tamam. Ne yapıyor muyum? Ya abi birisi arkadaşlarla tanışacağız. Ablam bana bıraktı bunu. Dedi ben idare ediver, ben dedi biraz işlerim var dedi. Ben de aldım kamerayı elime çekeyim dedim. Tanışacağız inşallah, tanışacağız. Abicim beni takip et. Beni takip etmeyi unutma. İnşallah ablamın adresinde bulursun sen beni. Instagram adresi emelden herşey. Aynı şekilde YouTube adresi de emelden herşey. Takip etmeyi unutma abicim. Like atmayı unutma. Tamam abicim. Tamam. İnşallah yarın 8.30-9 gibi görüşürüz. Tekrarlattırıyorsun bana. Papağan gibi oldum ya. Tamam abicim kapat ya. Vallahi çok uzadı ya. Tamam inşallah tamam. Bu ne ya? Adam kapatmak bilmedi bir kere ya. Allah Allah. Ya ne diyordum arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Herkese selam olsun. Gönlü güzel insanlara selam olsun inşallah. Burası ablamın kanalı, ablamın. Ben ona bir katkıda bulunayım dedim. Bana dedi ki, dedi benim işim var dedi, birazcık sen bana yardımcı ol dedi. Kameraya bakmayı da öğrenmişim ha, biliyorsunuz <laughs> vallahi billahi ya. Kameraya bakmayı da öğrenmişim yani. İşte dedi ablamın biraz işlerim var, sen bir idare ediver dedi. Bugün benim şeylerle biraz sen ilgilen, biraz da sen çekiver şöyle bir dedi, doğadır muadır. Ben de dedim doğa muğa ne yapacağım ya. İnsanlar benimle tanışsın dedim. <laughs> Neyse kusura bakma ya, benim arada böyle şeylerim gelir. Tutulurum da tutulurum yani. <laughs> <laughs> Ya kusura bakmayın, arada bir böyle işte dedim ya, geliyor işte. Neyse arkadaşlar, benim adım Mustafa. Mustafa Akyol. Eğer beğenirseniz inşallah bir dahaki sefere buralarda olurum. Ablam tabi izin verirse. Nasıl olacak biliyor musunuz? Ben bu arada şöyle söyleyeyim size. Orta yaşlarda bir şeyim. Nasıl kadınlar söylemiyorlar. Yaşlarını söylemiyorlar. Ben de söylemeyeyim dedim. Orta yaşlarda bir şeyim. Bir tane hanım var, çocuklarım var. Şimdi çocuklarımı da saymayayım sizlere. Neyse. Ama o hanımı, benim hanımı buralara falan çıkarmam ha. Benim böyle bir katı şeylerim vardır muhakkak. Tabii herkes katılırdır buna da. Kıskanıyorum ben kadınımı ya. Olmaz öyle şeyler, olmaz öyle şeyler. Neyse. Ama bana serbest. <laughs> Ay kusura bakmayın ya. Neyse. Arkadaşlar şöyle bir düşünüyorum. Ne yapayım, ne söyleyeyim. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Çünkü ablamın kanalına ilk defa çıkıyorum. Yani kusura bakmayın. Daha öncesinde Kelebeğin Hayatı'nın canlısında sürpriz yapmıştık. Ablam dedi sen katıl. Ben de dedim abla olur mu öyle şeyler? Sen katıl dedi. Kelebeğin hayatı iyidir. Ona dedi katıl. Ona destek ol dedi. Allah razı olsun. Neyse. Gitmişiz oraya, tanıştık falan filan. Herkes bir şey yaptı. Bayanlar geliyor ya. O zaman daha çok hoşuma gitti. <laughs> Gerçekten hoşuma gitti. Hep bayanlar geliyor falan. Çok hoşuma gitti. Neyse orada bir tanışma fazlası oldu. Burada da dedim biraz daha kendimizi tanıtalım inşallah. Böyle bir şey. Biraz daha eğer beğenirseniz biraz daha biraz daha derken vallahi billahi 10'du 11 olacak ya. Bu nasıl bir şey arkadaş? Bu nasıl bir şey? Çok heyecanlandım. Vallahi çok heyecanlandım ya. Bakın dilim bile böyle birbirine gitti. Nasıl heyecanlandım diyorum, nasıl heyecanlandım diye konuşamıyorum bile. Neyse. Vallahi muhabbeti fazla uzatmayacağım. Şimdi ablam falan denk gelir, kızabilir. Şimdilik böyle tanışmış olalım. Adım Mustafa. Beğenirseniz arada ben şöyle bir çıkarım, bir selam veririm. İnşallah hoşunuza gider. Yani ablam bu arada şunu da söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Dedi ki kameranın önüne bak. Hani olur da dedi şey yaparsın arkadaşlara böyle bak ben nereye bakıyorum nereye bakıyorum derken oraya bak dedi, kameraya bak ki konuş herkesle dedi. Tamam ablacığım dedim, yaparım inşallah dedim. Ve umuyorum ki yapmışımdır. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ablamın kanalına destek olmayı unutmayın kesinlikle. Ben Mustafa. Tanıştığıma memnun oldum. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Vallahi çok heyecanlandım ya. Ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Neyse ya, böyle, böyle geliyor işte bana, böyle arada bir geliyor. Bir de şöyle söyleyeyim, ben çok unutkanım ya. Vallahi billahi çok unutkan bir insanım. Şöyle bazen soruyorlar, diyorlar ki kaç tane çocuğun var diyorlar. Ben de diyorum ki ben 2 diyeyim siz 4 deyin. Ben 4 diyeyim siz 8 deyin diyorum. <laughs> Ne yapacağımı şaşırıyorum arkadaş. Yani söylemek de istemiyorum. İnsanlara bir tuhaf gelebilir diye. Neyse işte böyle ya. Hanımı da kıskanıyoruz ama o da beni kıskanıyor. Bir şey de yaptırmıyor bana ya. Vallahi tutuldum şimdi. Abi de bu arada şu görünüşümün halinde burada zaten biliyorsunuz ki böyle bir şeyle imajla çıktık. O gün öyle çıktık. Bugün de böyle çıkalım dedik. Bugün ceketimizi falan giymedik. İnşallah beğenirsiniz. Ceket giymeyi unuttuk. Bir dahakine saygımızdan inşallah giyeriz. <laughs> Şimdilik beğenmişsinizdir inşallah. Allah'a emanet olun be. İnşallah kurban olduklarım. Allah'a emanet olun be. Görüşürüz.